Evet arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Unutuyorum. Ama yani video gelebilir. Şu aralar spora başladım dünden. Dünden önceki günden beri. Öyle. Şimdi bayağı terledim gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık şekerleme yapacağım. Çok iyi şekerleme yapabilirsem, çünkü yaptım. Tam yatış kısmına güneş geliyor. Allah bilmiyorum. Neyse. Videolar gelecek. <clears throat> Yani merak etmeyin. Ve şunun da haberini vereceğim. 20 abone olduk. Oley. <laughs> Adamlar 2 10 milyon abone oluyor. Paraşütten atlıyor. Ben evin içinde dolanıyorum, duruyorum. Hadi görüşürüz. Ben uyuyacağım. Öyle. Görüşürüz. Bak. <laughs>